Buraya gelmekle hata ettik. Bunlar kim ki insanlıktan anlasınlar?
Yürü anca gidersin. Seni insan zannedip evine alan da kabahat.
Duy işte duy. Beni bu terbiyesizlerin kapısına kadar getirdin.
Kader hadi çıkıyoruz hadi.
Kimlerin kızını aldık da başımıza bela ettik, anlatırsın artık oğluna.
Yavaş. Sen kimsin de benim aileme dil uzatıyorsun ha?
Anasına bak, kızını al. Yaktınız oğlumun başını. Gül gibi oğlumu yaktınız.
Ben seni ayağımın altına almaz mıyım ben?
Gel.
Öldürmez miyim kadın? Öldürmez miyim kadın ben seni?
Kolay sanıyorsunuz tabii siz bunu değil mi? Kader! Allah! Kader! Bunların hesabını vereceksiniz. Hesabını. Vereceksiniz bunların hesabını. Göreceksiniz siz. Anlatacağım Emre.
Kader! Kader iyi misin? Kader iyi misin?
Ne bakıyorsun öyle? Gidip ambulans çağırsana.
Tamam hemen ambulansa gidiyorum.
Kader! Kader! Ay ölüyorum. Kader! Ölüyorum. Dokunma! Ölüyorum. Ay ölüyorum. Ay Allah.
Aç şunu Onur. Canın isterse.
Macit'i mi arıyorsun?
Onur'u. Bugün biraz tartıştık. Şimdi de telefonu kapalı.
Ne oldu?
Fazla ileri gitti. Bazen haddini aşıyor. İnsan nerede durması gerektiğini bilmeli.
Sen biliyor musun Pelin?
Eğer bahsettiğin şey Macit'se aynı şey değil Duygu.
Aynı şey Pelin. Sonuçta Onur da senin için aynı duyguları besliyor.
Duygu lütfen ya, bence bu konuya girmeyelim, olur mu? Ben yıllardır...
Evet, yıllardır susuyorsun Pelin. Ne oldu? Onur Bey'in ipliği pazara mı çıktı?
Sen ne zaman büyüdün Duygu?
Siz fark etmeden oldu.
Beni de fark eden yok. Mahalleli Neriman'ın sosyetedeki zaferini izliyorum. Her şey benim gözümün önünde olmak zorunda mı? Macit'e değer veriyorum ve Neriman'la birlikte.
Pelin, sen Macit'in peşinden koştukça değerini yükseltiyorsun. Bunu yapma.
O kadar etmez mi diyorsun?
Bu kadar koşma diyorum. Macit'i hem gözünde hem kalbinde büyütüyorsun. Dur biraz Pelin, dur.
Ay, ay dikkat edin, açıyor.
Kader, Kader korkma, hiçbir şeyin yok. İyileşeceksin.
Hep Zehra yüzünden.
Anne ne oldu burada?
Ben bir şey yapmadım Şinasi. Biz böyle merdiven başına konuşuyorduk, dengesini kaybetti.
Yalancı!
Şinasi ben itmedim oğlum. Dengesini kaybetti, merdivenlerden yuvarlandı, düştü. Ben bir şey yapmadım. Ben öyle duruyordum Şinasi.
İsmail Bey ben de geleyim sizinle.
İsmail gelmesin. İsmail öldürecek bunlar beni. Süründüreceğim hepinizi, şikayet edeceğim.
İstemez.
Şinasi ben bir şey yapmadım. Gerçekten kendi merdivenlerden düştü oğlum.
Aslı, kaynanana ne oldu kız?
Dengesini kaybetti.
Merdivenlerden düştü.
Evde kavga mı çıktı?
Ay, ne kavgası canım? Kadın dengesini kaybedip düştü.
Ah yazık, vah vah vah.
Ne olacak şimdi? Kim bakacak bu kadına? Yazık, kimsesi de yok.
Geçmiş olsun. Üzmeyin kendinizi.
Üzülmeyin.
Bir şey yok. İyileşecek inşallah, iyileşecek.
Aslı, kaynana bakmaya gidersin artık.
İki canlısın. Sakın hastaneye gitme. Eve gelsin gider bakarsın.
Ah o kadın şimdi kolay kolay ayağa da kalkamaz. Tüh tüh tüh.
Ben sana ellerimizi hiç bırakmayalım dedim.
Ellerini bırakmak şöyle dursun. Ben sensiz nefes alamam Macit.
Anne her şey yoluna girecek, merak etme. Hiç değilse benim için biraz sevinmeyi deneyemez misin? Sonu ne olursa olsun. Bugün yaşadığım şey için asla pişman olmayacağım. Anne, bu yaşadığım şey aşk. Eğer yalansa da çok güzel bir yalan.
Günaydın aşk. Dersten sonra benimlesin.
Özledin mi?
Çok.
Neriman? Ne o suratın hali yayılmış yine ha?
Hiç.
Bana bak. Yine bir işler çevirmiyorsun değil mi o zengin oğlanla? Aman çocuğum, aman kızım. Ne olur babanın yüreğine iner. Hem dayının kızı Pelin'in sevgilisiymiş.
Sevgilisi değil hala. Reklam aşkı onlar.
Ay, hiç olmazsa onlarınki reklam aşkı. Sizin aşkınızdan ne olurdu acaba? Macit Arcıoğlu seninle reklam bile yapamazdı. Ama Allah korumuş. Senin yüzünden sosyetedeki yeri sarsılırdı adamın.
Babam kalktı mı?
Aman, babam bu saate kalır mı kızım? Kızım, ne oluyor sizi anlamıyorum. Şahika ayrı telden, sen ayrı telden. Şahika'nın eli niye kesilmiş öğrenebildin mi?
Sordum ama bir şey söylemedi. Yani insan korkuyor zaten Şahika'ya bir şey sormaya. Hemen yanlış anlıyor.
Ay ne yapsın? Doğrusunu bilmiyor ki çocuk.
Fahriye'dir.